Herkese merhaba arkadaşlar. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimiz kapsamında bir takipçimiz bize oldukça değişik medikal bir cihaz göndermiş. Cihazımız el tipi taşınabilir bir nebulizatör cihazı. Asıl mesleğim dolayısıyla bu şekilde medikal cihazların yapısına ve çalışma mantığına hakimim. Öncelikle cihazın ne iş yaptığını anlatalım. Cihazımızın şu şekilde alt kısmında bir haznesi bulunuyor. Haznenin içine sıvı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle içini göstermek istiyorum. Tam şu kısımda bir ultrasonik buzzer var. Bu ultrasonik buzzer içine koyulan sıvıyı buharlaştırarak bu kabın içinde birikmesini sağlıyor. Ekstradan bu cihazların çalışabilmesi için buhar üflemesi için koyulmuş bir fan ve motoru bulunmakta. Bu motor yardımıyla buradaki oluşan buhar dışarıya doğru itiliyor. Gelen 12 voltu 5 volta düşürmesi için burada bir LDO regülatörümüz var. 5 voltu kullanan bir kontrol entegremiz burada. Regülatörümüzün çıkışında yine bir kutuplu kondansatör yer alıyor. Cihazımızın üzerinde 2 adet güç elemanı var. Burada büyükçe bir MOSFET, burada da nispeten küçük bir MOSFET. Burada bobinlerimiz bulunuyor. Kondansatörler, zener diyotlar, yardımcı ekipmanlarla birlikte cihazın bütün komponentleri bu kısımda yer almakta. Cihazımızın arızasına gelecek olursak şu şekilde adaptörümüzü taktığımız zaman cihazımızın üzerinde bulunan led yeşil renkte yanıyor. Şöyle ışığımızı da biraz kısalım. Düğmeye bastığımız zaman cihazımız çalışıyor. Biz kapatana kadar cihazın kapanmaması gerekiyor. Fakat tekrardan cihaz kendini kapatarak yeşil ışığa dönüyor. Tekrar basalım düğmeye. Şu an turuncu yanıyor. Çok kısa bir süre sonra hemen tekrardan yeşile dönerek cihaz işini hiçbir şekilde yapmıyor. Düğmeye bastığımız zaman motorumuz da aynı şekilde kısa bir süre çalışıp tekrardan duruyor. Cihazımız buhar çıkartıyor mu onu da bir test etmek istiyorum. Şu şekilde kabımın içine az miktarda da alkol ekleyeceğim. Burada eklediğiniz sıvıyı doğrudan haznenin kenar kısımlarına eklemeniz gerekir arkadaşlar. Orta kısmı hiçbir şekilde sıvı dökülmez. Düğmeye basıyorum. Motorumla birlikte nebül kısmında çalışmaya başladı. Çok az miktarda buhar çıkarttı ve cihazım hemen kendisini kapattı. Motor bağlantısını karttan ayırdım. Kartımızı mikroskop altında incelemeye alacağız. Bu arada takipçimiz kargo ile birlikte çikolata da göndermiş. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Çikolata gönderen adamın işi şimdi yarım bırakılmaz. Ne yapıp edip bu cihazı bizim çalışır hale getirmemiz gerekiyor. DC jack girişinden itibaren hem komponentlerimizde bir gözle inceleme yapalım hem de hangi parça ne işe yarıyor kısaca değinelim. Burada 78L05 regülatörümüz var. 12 voltu 5 volta çevirerek kontrol entegremize 5 volt gerilim sağlamakta. Tam şu kısımda bir transistörümüz var. Transistörümüz kontrol entegresi tarafından sürülüyor ve burada motor bağlantılarını görüyoruz. Motorumuzu çalıştırma görevini üstleniyor.
Burada bir de zener diyot görüyoruz. Hemen motor süren transistörümüzün çıkışında. Bu da motordan gelen parazit sinyalleri sönümleyerek transistörümüzün ve gerisindeki ekipmanların hasar görmesini engelliyor. Burada asıl işi yapan MOSFET'imizi görüyoruz. Bu MOSFET arka taraftaki piezo buzzer'ı sürerek buhar oluşmasını sağlayan MOSFET. MOSFET'imizin gate'inin kontrol entegresi tarafından sürüldüğünü düşünebilirsiniz. Fakat kontrol entegresi ile MOSFET'imizin herhangi bir bağlantısı yok. MOSFET'imizin gate'i LC osilatör dediğimiz bir devre yardımıyla sürülmekte. Peki nerede abi LC osilatör? Öncelikle LC ne olduğunu da bir açıklayalım. C kondansatör, L de bobin arkadaşlar. Kondansatör ve bobinler kendi aralarında bir salınım oluşturarak buradaki MOSFET'imizin gate'inde bir yüksek frekanslı sinyal oluşturmakta ve yüksek frekanslı sinyal yardımıyla piezo buzzer'ımız sürülerek suyun buharlaşmasını sağlamakta. Burada bobinin tam merkezinde bir ayarlanabilir ferrit nüve görüyoruz. Bunun ayarlanabilir olmasının sebebi de uygun buhar çıkana kadar buradan ayar yapılmasının gerekmesi. Buradaki ferrit nüveyi çevirdikçe burada kondansatör bobin arasında oluşan osilasyonun frekansı değişmekte. Burada bobinin ayarı kaçtığı zaman uygun frekans yakalanamayacağı için yeterli miktarda da buhar oluşturulamaz. Ömründe hiç LC osilatör görmemiş adam veya LC osilatör hakkında hiçbir fikri olmayan bir adam buradaki MOSFET'in gate'inin nasıl sürüldüğünü hiçbir şekilde kavrayamaz. En iyi ihtimalle MOSFET'in gate'inin buradaki kontrol entegresi tarafından sürüldüğünü düşünerek abi bunun beyni yanmış, buradaki entegre MOSFET'i düzgün bir şekilde sürmüyor deyip kartı geri gönderir. Ama burada kondansatör ve bobinin LC osilatör devresi olduğunu ve bu osilatör devresinin MOSFET'in gate'ini sürdüğünü bilen birisi hemen burada bobin üzerinden gerekli frekans ayarlamasını yaparak cihazı çalışır hale getirir. Yani uzun lafın kısası bir işi bilen yapar, bilmeyen bakar arkadaşlar. Sizlerin de yeterli bilgiye sahip olup elektronik kartlara rahatlıkla müdahale edebilmenizi sağlamak için eğitim setleri hazırladık. İlgilenen takipçilerimiz şu anda videomuzun alt kısmında sipariş e-posta adresini paylaşıyorum. E-posta adresinden bize yazarak sipariş verebilirler. Burada tam çıkış kısmında bir MOSFET'imiz daha var. Bu MOSFET'in de ne iş yaptığını hemen söylemek istiyorum. Burası belirli aralıklarla kartı şaseye çekerek cihazın belirli aralıklarla çalışmasını sağlıyor. Peki abi cihaz sürekli çalışsa ne sıkıntı olur? Bu MOSFET neden belirli aralıklarla çalışmasını sağlıyor? Burada gördüğünüz ana MOSFET'in kesik olarak çalışması gerekiyor arkadaşlar. Sürekli bir çalışma durumunda bu MOSFET zaten ısınmakta, iyice ısınarak kartın hasar görmesine sebep olur. İkinci bir görevi de buradaki düğmeye basıldığı zaman farklı bir moda girerek bu çalışma aralığını biraz daha düşürüp yükseltebiliyor. Yani cihaza bir çalışma modu özelliği de eklemiş buradaki MOSFET. MOSFET'imizin source'unda takip ettiğimiz zaman burada 0.5 ohmluk çok küçük bir direnç koyulmuş.
Buradaki direnç de büyük önem arz etmekte. Buradaki direncimizin görevi akım algılama. Burada hemen direncimizin iki yanında bulunan temas noktaları kartımızdaki kontrol entegresinin şuradaki ve tam şu kısımdaki iki bacağına burada kartın arka yüzünden geçti görülüyor zaten. Feedback yapmakta, yani buradaki kontrol entegremiz buradaki direncin üzerine düşen voltajı tespit ederek buradan devreden geçen toplam akımı sürekli olarak kontrol ediyor ve burada direncimizin üzerine düşen voltaj belirli bir miktarın üzerine çıktığı zaman aşırı akım çekildiğini algılayıp hemen devreyi kesmekte. Cihaz burada direnç üzerine düşen gerilimi yanlış algılamakta. Cihaz stabil çalıştığı halde aşırı akım çekildiğini zannederek cihazı kapalı konuma getiriyor. Burada 0.5 ohmluk direncimin paraleline bir 0.5 ohmluk direnç daha ekleyerek buradaki direnci yarıya düşüreceğim. Direnç yarıya düştüğü zaman üzerine aldığı voltaj da yarıya düşecektir. Eğer bu şekilde de sonuç alamazsak burayı doğrudan zaten karşı tarafa aktaracağım. 0.5 ohm direnç oldukça düşük bir direnç değeri. Doğrudan karşıya aktardığımız zaman devre yolları üzerinden voltaj ölçümü yaparak entegremiz çalışmaya devam eder. Direncimin paraleline yine 0.5 ohmluk bir direnç ekledim ve buradaki direnç değerimi yarıya düşürdüm. Kartıma enerji verdim ve ışığım yeşil olarak yanmaya başladı. Düğmeye bastığımız zaman turuncuya döndü. Şu an cihazımız çalışıyor. Turuncu ışık cihazın ilk modda çalıştığını bize gösteriyor. Bakalım kapanacak mı? Kapandığı zaman ışığımız yeşile dönüyordu. Belirli bir süre bekleyelim. Ve herhangi bir yeşile dönme olayı karşımıza çıkmıyor. Düğmeye tekrardan bastığımız zaman ışığımız turuncu ve yeşil olarak yanmakta. Bu da cihazın diğer moda geçtiğini gösteriyor. Bu iki modda farklı farklı olarak cihazımız çalışmakta. İkinci modda daha düşük güçte çalışıyor. Birinci modda daha yüksek güçte çalışıyor. Her iki modu da stabil bir şekilde çalışmakta. Tekrar bastığımız zaman da cihazımız kapalı konuma geliyor. Haznenin içine bir miktar alkol ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi cihazımızı çalıştırıp ne durumda bir görelim. Gördüğünüz gibi dalgalanmalar var. Fakat herhangi bir buhar oluşturmuyor. Burada hemen şu kısımda ayar kısmı var arkadaşlar. Şuradan nüvenin bu taraftan ayarlanması için de boşluk koyulmuş. Ben karşı taraftan ayarlayacağım. Doğrudan kartın olduğu kısımdan ayarlayacağım. Şu anda cihazın buhar çıkartmaya başladı. Gerekli frekans ayarlamasını yaptım. Hazneme bir miktar daha sıvı ekliyorum. Cihazımızı çalıştıralım.
Yoğun miktarda buhar çıkartmaya başladı. Cihazın çıkartması gereken buhar miktarı bu şekilde. Şu an cihazımız düzgün, stabil bir şekilde çalışmakta. Burada hazneye biriken buharı motorumuzda üfleyerek uzaklaştıracak. Şu an motorum çalışmadığı için buhar haznenin içinde yoğunlaşıyor. Diğer modumuzda deneyelim. Şu an diğer modumu aldım. Alt köşeden görebilirsiniz. Tam şu kısımda turuncu ışığım yanıp sönmekte. Bu cihazımızın ikinci modu. Bu modda daha az buhar çıkartıyor. Ve daha da önemlisi cihazımız kapanmıyor arkadaşlar. Akım algılama dirençlerinde yaptığımız modifikasyon sonucunda cihazımız stabil bir şekilde çalışmaya başladı. Uygun frekansa da getirdik. Düzgün miktarda buhar çıkartıyor. Şöyle bastığımız zaman da kapandı. Tekrardan haznemi boşalttım. Bastığımız zaman gayet güzel bir şekilde yoğun miktarda buhar çıkartıyor. Cihazı çalışır hale getirdik. Takipçimize geri kargolanacak. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.